Demokratik düzen. Anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Yaklaşık on bir ay önce paylaştığımız bu makalenin güncel olaylarla ilişkili olduğunu düşünüyoruz. Bu nedenle editledik ve seslendirdik. İlginize sunmaktan memnuniyet duymaktayız. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Olağan Genel Kurulu'nda bazı taksiciler arasında arbede yaşandı. Bu haberi dünkü gün öğrendik. İlgimizi çekti. Buradaki olay manzaraları Türkiye'deki demokrasinin kötü işleyişine örnektir. Siyasi partilerde, derneklerde, çok malikli apartmanlarda, kulüplerde, kooperatiflerde vesaire gibi yerlerde resmi seçmen üyeleri bulunan organizasyonlarda benzer sıkıntılar hep yaşanıyor. En büyük organizasyonun üyeleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin seksen dört milyon vatandaşıdır. Her vatandaş öz bilinciyle bu durumu fark ediyor olmalı. Devleti yöneten kurumlar, Cumhurbaşkanı, Millet Meclisi, hükümet, bürokrasi ve yönetilen vatandaşlar ve kuruluşlar şimdi sosyal ve ekonomik sıkıntılar içindedirler. Toplumsal yaşam düzenini bir türlü kuramadık. Bu koşulların kaynak sebepleri insanların bireysel tutumları ve davranışlarında yatan demokratik seçim kurallarının hiçe sayılmasıdır. Ayrıca insanlar gerçekler karşısında bilgisiz ve ilgisizdir. Söylentilere kolayca aldanmaktadır. Mutlak bencillikle ve önlenemez tutkularla etrafa zarar vermektedir. Dini, dogmatik ve siyasi ideolojik ön yargılarla fanatik taraf olmaktadır. Anlamsızlık, adaletsizlik ve ayrımcılık karşısında duyarsız kalmaktadır. Apartman yönetimi veya devlet yönetimi olması hiç fark etmez. Nitelik olarak biri diğerine benzer. Mülkün ortakları olarak haklarımızı ve yükümlülüklerimizi bilerek menfaatlerimizi savunmalıyız. Berlin'de ve İstanbul'da apartman yönetiminde kural ve uygulama farklılıklarını yaşayarak gördük.
Bizim insanla ilgili belirgin dört meselemiz vardır. Kişiler genelde A. Bireysel menfaatini bilmiyor. Toplumsal menfaatiyle ilgilenmiyor. Ayrıca ilgilenmesi veya bilmesi de istenmiyor. B. Muhatabına karşı empati yapmıyor. C. Bilmediğini öğrenmek ve bildiğini veya inandığını arada bir sorgulamak istemiyor. D. Muhabbet içinde veya etrafın baskısı altında her söylenene kolayca inanıyor. Gereksiz yere yalan söylüyor veya abartılı konuşuyor. Birey bir konuda bilgilendiğinde henüz fikir sahibi değildir. Ardından farkındalıklı bilinç ile düşünüp sorgularsa yeni fikirlerin sahibi olabilir. Her insan menfaatini korumak ve başarılı olmak ister. Bunun için güven duyacağı kamu düzeni ve nitelikli kamu yöneticileri önemlidir. Aksi halde yapılan yatırımlar ve sürdürülen işler boşa gidebilir. Birey korkuları veya eyyamcılığı nedeniyle aklını işletmezse yeni fikirler ortaya koyamaz. Bireyin zihni algı kabiliyeti körelmişse dışarıdan gelecek fikirlere de kapalıdır. Onun talepleri, düşüncesi, iradesi ve eylemi artık bilinç altındaki ön yargılara bağlıdır. Her insan sosyal bir varlık olarak çevresinden dışlanmaktan korkar. Doğası gereği çevresi tarafından saygı görmek beklentisi içindedir. Devletin yani mülkün sahibi veya patronu vatandaştır. Seçtiğimiz millet temsilcileri e, iktidar partisi yani icraat ve ana muhalefet partisi yani denetim üyesi olabilir. Bu iki taraf demokratik düzenin iki anahtar unsurlarıdır. Halkın güven kaynağı daima ana muhalefettir. İktidar partisi memleketi kötü yönetiyor olsa bile sıkıntılar göğüslenebilir. Seçmen inanır ki gelecek ilk seçimde halka güven veren ana muhalefet partisi iktidara gelecektir. Bu nedenle demokratik siyasal düzenin doğru kurulması ve doğru işletilmesi gereklidir.
Problemleri onu yaratanlarla çözemezsiniz. Bu veciz laf Albert Einstein'a aittir. Türkiye'nin temel bir sorunu vardır. Halkın güvenini kazanmış olup halka umut veren, seçmenin yüksek şiddette yani iki bölü üç nispetinde, yüzde altmış beş nispetinde destek rüzgarını arkasında taşıyan ve bu güveni halka hissettiren bir ana muhalefet ortalıkta yoktur. Zira ana muhalefetin etkili bir hikayesi veya bir ülküsü, mefkuresi de yoktur. Memlekette olup biteni takip edip akıllıca düşünen herkes bu gerçeği anlayabilir. Memleketi kötü yöneten iktidar partisi muhalefete düşer. Bu kaçınılmazdır. Ama esas mesele şudur. Eğer ana muhalefet partisi hazırlıksız ise veya daha kötü durumda ise iktidar olabilir mi? İktidar veya muhalefet olsun fark etmez. Kaybeden veya başarısız siyasi lider hemen gider. Bir daha geri gelmez. Bu uygulama demokratik ülkelerde olağandır. Bizde de uygulansa güven sorunu ortadan kalkacaktır. Bu net. Geçmişten günümüze siyasi liderlerin nasırlaşmış kibirleri, şişkin egoları ve duyarsız tutumları değişime hep mani olmuştur. Parti içindeki ve genel siyasi seçimlerdeki antidemokratik usuller güya demokrasi adına yapılmaktadır. Bu büyük bir yalandır. Süleyman Demirel hakkında söylenen altı kez gitti ve yedi kez geri geldi ifadesiyle ahmakça gurur duyulmaktadır. Diğer tarafta Kemal Kılıçdaroğlu on iki senedir ana muhalefet partisinin lideridir. on seçim kaybetti ve o hala lider. Bu nasıl bir iş? Demokrasi geleneğine bu aykırıdır. Bir gerçek var. Türk siyasetinde ana muhalefet son yetmiş senedir genelde hep aynı parti, yani Cumhuriyet Halk Partisi tarafından temsil edildi. Ve tek başına hiçbir dönemde iktidar olmadı.
Bu durum Türk siyasetini sık sık kilitledi. Dolayısıyla demokrasinin önü hep kesildi. Batı'daki demokrasiyle aramızda çok mesafe farkı vardır. Kalkınmış toplumların zihniyet unsurları şunlardır. Önce biz tercihi, insan onuru, demokrasi kültürü, evrensel hukuk ve insan hakları, bilimsel ve akla dayalı düşünme, birliktelik ve bağımsızlık. Bizim toplumun zihniyet unsurları ise şöyledir. Önce ben tutkusu, eyyamcılık, mutlak bencillik, ön yargı veya dogma tutsaklığı, yani sözde laiklik ve demokratlık, öncelikli olarak rivayet ve zan etmeye dayalı Müslümanlık, anlaşılması zor milliyetçilik, anlamsız etnik ve bölgesel aidiyet duyguları. Bir notumuz var. Toplumda evrensel insan haklarına dayalı hukuk işliyorsa orada güven, düzen, akıl vardır. Eğer hukuk işlemiyorsa orada korku, kaos, dogma vardır. Kalkınmışlık ve geride kalmışlık kavramlarını böyle anlıyoruz. Eldeki sonuçlar önemlidir. Ülkemizdeki aylık asgari ücret, aylık geçinme ve yoksulluk sınırı ve kişi başına milli gelir çok düştü. Borçlarımız ve baskılar çok arttı. İlişkilerimizde güven, muhabbet ve keyiflendiklerimiz çok azaldı. Çok üzülüyoruz. Ali Ara, iki bin on beş, on yedi Ocak iki bin yirmi iki. Teşekkür ediyorum.